Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbolcularla Royal Rumble'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben de iyiyim gençler. Daha fazla siz süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyoruz sizlerden.
Yapıştırın gelsin.
Yorumlarda herkes birbirinin kurban bayramını kutlasın bakalım dayı, kurban bayramı mübarek olsun.
Allah razı olsun herkesin.
Tabi gençler biz çekerken daha bayram değil ama siz bugün izlerken kurban bayramı.
Olsun, biz şimdiden kutluyoruz sizin bayramınızı gençler.
Yorumlarda herkes birbirinin bayramını kutlasın bakalım. Boom, direkt örneklerimiz geldi. Yorumlarda herkes gençler NEYMAR, MARADONA, Mbappe falan yazmış. Biz de bugün sizlere yorumlarda yazdığınız iki tanesini getirdik. Yorumlara yazın gelecek bölümlerde kimleri görmek istiyorsunuz. Ve ilk olarak ringe ben geleceğim.
İnşallah. İnşallah bayi birisi gelmiştir de uzun zamandır şampiyon olamıyoruz. Biz inşallah şampiyon oluruz.
Ve işte karşınızda Zıppa NEYMAR, durma NEYMAR, bastır NEYMAR, bizi kendimizden geçir NEYMAR.
NEYMAR mısın sen? Uhu! Kardeş bu hareket kimin ya? Levo'nun mu Neymar'ın mı? Bir anlayamadım. Kimin kardeş?
Levo'nun tabii ki.
Levo'nun değil mi bu?
Ve gençler NEYMAR geliyor. Her zamanki gibi Brezilyalı danslarıyla.
Bak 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 bak.
İşte budur, işte budur, oba.
Haydi bakayım.
Karşınızda Zıppa NEYMAR, durma NEYMAR, bizi kendimizden geçir NEYMAR.
İyi benzemiş ama ha. Vallahi aynı birebir NEYMAR ya.
Ben bu Royal Rumble'ı kazanacağım oğlum, kimseye acımam diyor NEYMAR.
Levo'yla biz alacağız bugün gençler. Haydi bakayım.
Bakalım dayımız kim olarak gelecek?
Haydi oğlum yapıştır gel lan.
Mükemmel bir stadyumdayız, mükemmel bir atmosfer var.
He, değişik bir yere gelmişiz ha. Bu hafta farklı bir yerdeyiz.
Ve bekliyorum bakalım. Kim gelecek?
Kim oy?
Ve dayımız geliyor.
Kimi bekliyorduk? Kim geldi?
Diego Armando MARADONA.
Oy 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 oy. Adamın şeyi bile eski kardeşim, şuna bak ya. Şortu bile kısa eski la. Boru mu?
İşte o bir efsane. O bir unutulmaz
Kaptan geliyor. Oy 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 oy. Kardeş çok sabırsızız.
MARADONA.
Haydi maç zamanı bakayım.
Efsane Royal Rumble başlasın diyoruz gençler. NEYMAR ve MARADONA iki on numara.
Merhaba. Merhaba NEYMAR, nasılsın?
Merhabalar MARADONA. Aa!
Oy! Deneme, deneme bir iki. Deneme bir iki.
Bak yaşlısın diye bir şey yapmıyoruz.
Deneme bir iki.
Bizi delirtme.
Oy! Kim gelecek? Gelenin ağzını burnunu kıracağız bugün.
Evet gençler.
Geçen hafta da zaten.
Görmüş olduğunuz gibi NEYMAR ısınıyor burada.
Lütfen bu hafta birbirimizi iyi şey edelim. Arkasını iyi kollayalım.
Niye geçen hafta sen kazandın, ben bu hafta seni döveceğim.
Kardeş ondan alakası yok ki. Şey diyorum, hiç atılmadan sona kadar gitmemiz lazım.
Leo, evet, onu bayağıdır yapamıyoruz.
Bu hafta amaç bu gençler.
Leo geldi.
Oğlum!
İşte bu, dakika bir gol bir.
Lan.
Aha!
Oy!
Oy!
Adamın aklını alırım.
Bakışa bak. Bakışa bak.
NEYMAR mokok oldu. Öylece kaldı.
Gördün mü diyor.
Gelir gelmez artist bizi dışarı atacak.
Oha.
Görüyor musun la?
Ne yaptın sen Leo'ya Maradona?
La kardeş dur bakayım da abi. Biz sona kadar gideceğiz diyoruz. Adam bizi dışarı atmaya çalışıyor.
Oha.
Armut ya.
Gençler ya öleceğim ya öleceğim dedi dayımız. Ve Leao hayatının en büyük rezil olma anını yaşadı.
Ya adamı öyle atarız. Cört diye başlar başlar.
Aha yüz Martinez geldi. Al lan al.
Allah Martinez. Allah. Hop. Şuradan depiyi de korum kardeş.
Ben bir şuradan bir kaçayım da. Emiliano Martinez. Hoş geldin diyoruz.
Şşş, kalk lan, ne yatıyorsun orada? Şşş. Kalk diyor. Bak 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 namussuz onu bekliyormuş, görüyor musun?
Aa, ya. Öyle karşılığı gelsin arkadaş.
Oy.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Şöyle kardeş. Ay lan ne oldu sana, niye vurdu bu?
Boom! Harry Kane geliyor.
Hop. Şuradan kardeş.
Tamam, ben de Harry Kane'i döveceğim gençler.
O güm.
Al kardeş, al, al.
Kalk kardeş kalk. Depi yiyen lan benden, kalk.
Gel lan şöyle. Harry Kane seni hiç sevmem oğlum zaten.
Kalk lan. Hop. Gidiyor mu?
Kramponlarımı bir ye bakalım.
Oha! Maradona yapma ki böyle. Maradona ne yaptın sen?
Oha, Emiliano Martinez de elendi.
Armut seni. Adamı yeriz lan.
İnanılmaz bir şey. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Şşş. Kalk lan. Kalk, Maradona'yız lan biz. Sakiniz kardeş. Sakiniz kardeş. Gel bak.
Bu. Oo, Eder Militao geliyor.
Gel bakayım. Oy. Şuradan babuş.
Gençler Real Madrid'li Militao geldi. Al adamım.
Kalk babuş.
Al şunu.
Kalk babuş kalk.
Al.
Kalk lan. Kalk.
Militao.
Kalk lan. Şöyle. Uy, bir tane daha şöyle. Kardeş Kane'i de atıyorum.
Selamünaleyküm. At kardeş at.
Kane'i de atıyorum. Hadi gel buraya Kane.
Attırırsa at.
Haydi bakayım.
Aha.
Hop.
Ve Harry Kane'e de veda ediyoruz.
Bye bye. Üçle üçle gidiyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi Maradona yardırıyor.
Üçle üçle gidiyoruz kardeş.
Efsane, Fransa efsanesi Thierry Henry.
Ya buga girdi, buga buga.
Henry hoş geldin kardeş. Gelir gelmez seni bir dövelim.
Lan oğlum sala.
Salah yine peşinde mi senin?
Ya yeter lan.
Geçen bölümde mahvetmişti Salah bizi. Oha.
Ya bak bu sefer de her şey.
Tamam, onlar birbirine bir girsin orada.
Tamam kardeş, rahatız biz. Dinlen oğlum Maradona, git dinlen lan.
Krava al lan şunu. Al şunu Krava. Hayır karşıladı beni, olamaz. Oha, oha.
Yeter lan.
Salah gelir gelmez atacak mı lan?
Yeter.
Atamadı tabii ki.
Kimi diyecek?
Hayır. Hop böyle karşılarım lan.
Allah ben de.
Oğlum ama bunu denemeyecektin. Şimdi ben sana atacağım. Krava kalk lan.
Şuradan. Ya bırak lan.
Kalk. Lan oğlum ona odaklanmayacaksın.
Lan ne oluyor?
<laughs> Krava burayı terk et.
Lan ne? Ya vay babayım vallahi piyasa nasıl karıştı ya.
Ve aha finisher da çekmedi. Oha Henry Messi atacak mı? Hayır.
Messi mi geldi? Ne ara geldiniz oğlum, ne ayaksınız siz?
Hop Ankara Messi geldi. O acayip kalabalıklaştı.
Vallahi bir atmamız lazım gene.
Krava çık lan. Ve finisher!
Helal lan. Helal lan, işte bu.
Krava elendi.
Muhammed Salah'ı da atacağım, o çok tehlikeli. Kalk lan ayağa.
Kardeş.
Muhammed Salah gel lan buraya. Oğlum bırak lan adamı.
Şöyle. Kardeş. Ya ayıptır lan.
Sen benimle dövüşeceksin Muhammed Salah.
Yemin ediyorum var ya. Yemin ediyorum var ya. O Ronaldo geldi. Mokoko.
Cristiano de Cansın Ronaldo.
Ay.
Hoş geldin Ronaldo diyoruz.
Kardeş.
Ve Muhammed Salah abi finisher'ımı engelledi.
Sen.
Hayır.
Oy! Ulan, ulan Salah. Ulan Salah. Adamı fake'e getirdin ya la. Buldun tabi Armut'u. Buldun değil mi lan Armut'u? Ya vallahi billahi böyle bir şey olmaz. Oğlum nasıl taklaya geldin la?
Hayır, finisher'ımı karşılayıp bir de üzerine nasıl attı bu beni?
Abi bu nedir ya?
Gençler finisher çekirken ringden mi atılır ya? O zaman al.
Ya.
En sevdiğim oyunculardan biri geldi. Maxim'in Şaplak City efsanesi. Oğlum artık herkes benden korksun lan.
Delirttin lan beni.
Bu adamın win'i de yok.
Ulan var ya.
Buna win aldıracağım.
Ulan Salah.
Git lan artık. Çık lan buradan. Pislik herif.
Ya böyle bir şey yok bak hele.
Var ya hepsini öldüreceğim. Neymar'ın intikamı çok acı olacak. En sevdiğim oyuncumu attılar dışarı.
Kalk lan. Kalk lan kalk.
Kaptan Neymar'a bunu yapmayacaktınız oğlum.
Kalk lan gel buraya.
Ankaralı Messi sen de çık lan. Şu bir.
Şuradan depiyorum Henry'e, kaybol git.
Aa. Evet Henry de elendi.
Süper.
Hayır. Hop böyle karşılarım lan adamı. Ronaldo bize saldırdı.
Şuradan. Oha oha Ronaldinho hayvan mısın ya?
Ronaldo şımarma lan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Cristiano falan dinlemem. Atarım adamı. Al lan.
O İbo geldi.
iki üç.
İbo hoş geldin. İbo bir dur İbo.
Cristiano Ronaldo elendi.
Oo, o.
Ya bu da gelip gelip sana odaklanıyor ya. Oradan seni nasıl buldu?
İbo geldi İbo.
Batshuayi. Ana! Tamam lan yiyin birbirinizi. Şu Batshuayi ölmüş.
Siz kardeş. Heh. Siz takılın lan orada. Çık.
Batshuayi. Bir çık abim la.
Maradona şöyle kardeşim.
Ve finisher Batshuayi.
Oy arkana aman dikkat et bak hele bak Ronaldinho ulan var ya. Çekil de atsın adamı.
Abim çeki... Be, onlar beni sıkıştırdı.
<laughs> Oy oy Haaland gidiyor mu?
Aha.
Haaland gidiyor mu?
Finisher geldi.
Oy vallahi gitti.
Finisher. Ronaldinho abi o nasıl bir finisher'dı? Sen de çık o zaman.
Şuradan lan. Şş, akıllı ol lan.
Abi Ronaldinho ne? Icardi geldi.
Akıllı ol lan.
Vallahi Icardi çok tehlikeli.
Icardi'yi bir atın lan şu oğlum. Kalk babuş.
Ronaldinho. Çık lan buradan. Lan oğlum çıksana lan.
Ronaldinho'nun canı bitmiş ya.
Aynen öldürdüm onu.
Atalım şunu. Benzema da gitmiş de.
Ve finisher geliyor.
Şuradan. Şöyle.
Ronaldinho öldü.
Şöyle. Kalk kardeş.
Şimdi Zlatan'ı atacağım, o da ölmüş. Ya Icardi.
Benzema da gitmiş. Ben de onu atacağım. Kalk kardeş.
Aha bak beraber oldular.
Bak namussuzları görüyor musun?
Aa!
Erkekseniz teker teker gelin ulan.
Bak la. Sen ne ayaksın la?
Oy, Arda Güler geldi.
Sen ne ayaksın la? Kalk la.
Aha, Arda Güler direkt Icardi'ye saldırdı.
Şurada bak ya. Oğlum mal mısın ya sen İbo?
Benzema ölmüş ya. Benzema'yı belki atarız.
Kardeş atıyordum tam işte.
Ve izin vermedi vallahi, atıyordum <laughs> diyorum da. Gençler izin vermiyor, izin vermiyor.
İbo.
Aa.
Ulan var ya, gel lan buraya. Gel buraya. Kaybol.
Bakalım.
Oha.
Ya.
Vay namus.
Ya.
Namussuz vay.
Arkadaş beni bir salın ya. yirmi numara Ronaldo geldi. Efsane Ronaldo.
Oğlum kaç tane Ronaldo var lan? At at bitmiyor.
Biri Cristiano, biri efsane. Oluyor mu Ronaldo? Yakışıyor mu sana?
Kaybol artık lan lan ne benzemaymışsın la.
Yakışıyor mu sana? Ve Karim Benzema da öldü gençler.
Oh. Oha!
Beynim patladı hocam.
Şşş. Allah sana Icardi.
Ronaldo beni bir bırak. Ronaldo beni bırak. Tamam yat oğlum, yat orada yat.
Şuradan bırak lan adamı. Bırak adamı.
Bir saat yat Maxim.
Şuradan yapıştır.
Evet gençler, Maxim.
Şuradan.
Oha. Dalın, herkes Maradona'ya dalsın.
Ya oğlum ayıptır ayıp.
Birinin finisher'ı falan yok mu oğlum? Atın şu Maradona'yı be.
Şöyle kardeş. Hop güm. Kalk lan kalk. Kalk lan Maradona. Maradona değil lan pardon Ronaldo kalk lan.
Evet gençler, Icardi.
Defol git lan. Defol git lan.
Icardi'ye kalkıyoruz.
Defol git. İşte bu. Şuradan Arda.
Haydi bakalım Icardi. Seni de dışarıya alalım oğlum. Bir, iki, üç.
Arda.
Icardi de eğleniyor. Selamünaleyküm.
Ya bir dur dur. Bir dur. Ya ne mikropsun ya.
Hop. Hayır.
Ne mikropsun sen ya. Ne istiyorsun oğlum ne? He? Oo çıkmadı. Çıkmadı vallahi.
Kardeş sen hayırdır? Hayır, bu çok güçlü lan.
Çıkmadı lan.
Hayır, Arda yardım et. İşte bu.
Allah ana! <laughs> Bu nasıl bir saçmalık oldu?
İşte bu. Kaç. Kaç.
Kardeş bu nasıl bir saçmalık oldu?
Oo, Maradona nasıl bir ayı öyle?
Bak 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 bak.
Bırak Arda kardeşimi.
Allah Allah!
Bırak Arda kardeşimi.
Çirkef!
Ya Arda!
Oy!
Mal mısın abim sen? Al şunu.
Ya! Adam Arda'yı bırakıp bize daldı ya la.
Hadi Diego Armando Maradona.
Ulan!
Lan dur lan! Lan adamı atmıştık. Ulan, ulan bebe. Ulan bebe. Gitti senin yüzünden.
Kalk lan kalk. Kalk lan kalk. Gel bakayım.
Arda yardım et. Adamsın Arda.
Ya!
Adamsın Arda.
Namussuz.
Dal Arda dal.
Ya bak, hayır hayır. Vur lan şuna, şuna vur.
R iki X, R iki üçgen.
Şuna bak, şuna bak lan.
Hayır. Ben de.
Oy.
Aa, nasıl yaptı? Helal, ilerleme var reis.
Allah'ım ya.
Oo!
Aa!
Oo, gidiyor. Dayı gidiyor. Ağlama Emrecan gibi. Yes! Aslanım benim. Arda Güler Maradona'yı atıyor.
Bu Allah belanı vermesin senin.
Oha. Yavaş lan.
Senin yaptığın işin var ya abi ya. Kumanda karıştı ya lan, böyle bir şey yok ya.
Oğlum. O ve gençler kenarda dayı bir dek getirdi. Oğlum.
Abi böyle bir şey yok ya.
Beni Maradona mı sandın lan? Beni Maradona mı sandın oğlum? Allah sana!
Ya bu benim hakkımdı ya. Sona kadar gelmiştim ya.
Ben bir şey yapmadım, Arda yaptı.
Arda senin Allah bin belanı vermesin Arda. Bitirdin bizi.
Ve gençler Maximin.
İki kere sen de süper çıkmadı, ağzını kırayım.
<laughs> Abi ben de bir defa da seni de Arda kurtardı ama orada iplerde. Aynen, ben çok şaşırdım, iplerde çıkmadı.
Ya yazık. Ya bizim hakkımızdı ya.
Gençler ilk defa kazanıyor. Şaplak City'mizin efsanesi Saint Maximin. Ama harbi Maradona sona kadar kalmıştı. Arda, Arda'yı bilerek atmasına izin vermedim dayının. Biliyordum ortalığı karıştıracağını. Çünkü birebir de Maradona çok güçlü kalacaktı Maximin'e göre ve Arda gerekeni <laughs> yaptı. Nasıl tek getirdi sen orada kenara ya?
Zevkliydi, güzeldi gene de maç ya.
Gençler süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Efsaneydi yani.
Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz.
Yapıştırın gençler.
Yorumlara yazın hangi futbolcular gelsin.
Aynen, bir dahaki hafta.
Buraya koyduğumuz videoları izleyin.
Şurası.
Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun.
Şurası.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşürüz.